Çoğunlukla eğitmenlerimiz var, değil mi? Öğretmenlerimiz var.
İstanbul Biruni Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Akademisyeni Profesör Doktor Binyamin Birkan, özel eğitimde görev yapan eğitmenlere otizm ve eğitim konusuyla ilgili önemli bilgiler verdi. Bodrum İdeal Özel Eğitim Kurumları tarafından Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Bodrum Belediyesi'nin katkılarıyla Bilimsel Kanıta Dayalı Eğitim Konferansı Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Özel eğitim alanında görev yapan çok sayıda eğitmenin katıldığı konferansta konuşan İstanbul Biruni Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Akademisyeni Profesör Doktor Binyamin Birkan, otizmin yıllar içinde artış gösterdiğine dikkati çekerek şöyle konuştu.
O yıllarda otizm nadir görülen hastalıklar arasındaymış. Yani bir hekim herhalde ben emekli oluncaya kadar otistik bir vaka görmem diye düşünülmüş. 40'lı yıllardan bahsediyorum. 70'li 80'li yıllara geldiğimizde 10.000 çocukta bir görülme sıklığı. Bugün ne kadar? 36'da bir. Düşünebiliyor musunuz? Nadir görülen hastalıklardan 10 binde bir görülme sıklığına, oradan da 36'da bir. Dolayısıyla bugün bir hekimin otistik bir çocuk görmeme ihtimali, bırakın psikiyatristleri, bir hekimin bile otizmli bir çocuk görmeme ihtimali neredeyse yok emekli oluncaya kadar. Biliyorsunuz emeklilik yaşı epeyce uzadı. Şimdi otizm tabii çok fazla araştırılan bir konu. Uzun yıllardır çok araştırılan bir konu. Özellikle batılı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde devlete maliyeti çok yüksek. Ülkemizde de biliyorsunuz otizmli bir çocuğa sahip olmanın maliyeti gerçekten her anlamda çok zor. Çünkü çocuğu hayata uyum sağlamayı öğretmek, kazandırmak epeyce bir çabayı gerektiriyor. Dolayısıyla bu işe çok fazla yatırım yapıyorlar batılı ülkeler. Bir aile için çok zorlayıcı, yıpratıcı ve hatta korkutucu olabilir. <clears throat> Dolayısıyla bu süreç içerisinde ailenin bakış açısı, uzmanların bakış açısı, dolayısıyla ortak bir yol bulma çabaları her geçen gün hız kesmeden devam ediyor. Ancak <clears throat> bugün otizme tıbben hiçbir şey yapamıyoruz. Otistik bulguları tıbben yok edemiyoruz. Ancak otizme eşlik eden sağlık sorunları olabiliyor. Bazı çocuklar çift tanılı. O yüzden eşlik eden sağlık sorunlarını tedavi etmek için tıbbi müdahaleler var.
Ancak tıbben otizme bugün çare bulunmuş değil. Belki yarın bulunacak. Ama bugün bildiğimiz bir şey var. Aslında bütün dünya artık biliyor. Özel eğitimle çok önemli yol alabiliyoruz.
Otizme davranışsal bakış üzerine de konuşan Profesör Doktor Binyamin Birkan, etkinliğin devamında otizmde en etkili eğitim yaklaşımlarından biri olarak kabul edilen uygulamalı davranış analizi yönteminin bilimsel temelleri ve uygulama alanları hakkında bilgi verdi. Uygulamalı davranış analizi nedir ve ne değildir? UDA'nın çocuklara ve ailelere sağladığı faydalarını anlatan Birkan'ın sunumu ilgiyle takip edildi.